Arkadaşlar bugün zıplama testi yapıyorum. Bugün kendi zıplama testimi yapacağım ve size gösteriyorum. Şunu şuraya koyayım. Bakın. Görüyor musunuz? Şöyle. Bunu böyle atlayacağım buradan. Ama daha atlamadan önce şöyle geleyim, şunları düzelteyim. Ay, düzelmedi be. Tamam, güzel buraları. Şimdi şuraya koyayım. Daha çok iyi görünüyor. Şuraya. Tamam. Evet. Gördüğünüz gibi buradan atlayacağım. Hadi bakalım atlıyorum. İnşallah bir şey olmaz. Hazır. Ve bir, iki, üç diyeceğim. Bir. Abone olmayı unutmayın. Yaparsam abone olacaksınız. Bir, iki, üç. Abone olun. Bir daha yapacağım. Arkadaşlar bir daha yapacağım. Hadi bakalım bir daha yapacağız. Şu şunları düzelteyim.
Ortada sen de söyleniyor.
Düştüm ya. Neyse. Hadi. Yorum. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Bir daha yapacağım. Ve bu da son, son atlayışımı en iyi atlayış olarak yaparsam abone olacaksınız. Daha like atın. En arkaya doğru geldim. <laughs> Hızlanarak atlamalıyım o yüzden. Bir, iki, üç. Bu arada görüntü kalitesi çok iyiyse yorumlara yazın. İyi yazın. Kötüyse kötü yazın. Çok iyi atladım. Yuppi, abone olun. Like atın diyecektim ben.